İbrahim Tatlıses'in oğlu Ahmet Tatlıses'e babası tarafından elektronik kelepçe taktırılmıştı biliyorsunuz. Babası oğlu Ahmet Tatlıses kendisine yaklaşamasın diye mahkeme kararıyla uzaklaştırma aldırdı. Bu yetmedi. Bir de elektronik kelepçe takıldı Ahmet Tatlıses'e ve kelepçenin kumandası da İbrahim Tatlıses'e verilmişti. Oğlu kendisine yaklaşırsa yardım istesin polisten diye. Şimdi tabii ki baba oğul arasındaki sürtüşme mahkemeye de yansımıştı. Ahmet Tatlıses babasına vasi olmak için babasının Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak medeni haklarını yürütebilmesi için içinde bulunduğu akli durumunun yeterli olmadığını, babasının bunadığını, babasının sağlıklı düşünemediğini doktor raporuyla mahkemeye sunup babasının tüm bu haklarını kendisinin kullanmak istediğini, yoksa babasının çevresindeki bazı insanların babasının malına, mülküne çökeceğini, elinden alacağını iddia ederek dava açmıştı. 4 yıldır bu dava sürüyor. Şimdi ayağına Ahmet Tatlıses'in kelepçe taktırıldı babası tarafından, bana zarar vermesine endişe ediyorum diye. Ahmet Tatlıses bugün bir açıklama yaptı arkadaşlar. Bir video açıklama yaptı Ahmet Tatlıses ve o video açıklamada ilginç şeyler söyledi. İbrahim Tatlıses Türkiye'de magazin dünyasına, eğlence dünyasına şarkılarıyla, türküleriyle, özel hayatıyla, aşklarıyla, ailesiyle, evlatlarıyla damgasını vurmuş bir isim İbrahim Tatlıses. İbrahim Tatlıses son 78 yılından beri eğlence dünyasında var olan <clears throat> ve magazinin içinde olan bir isim. Dolayısıyla İbrahim Tatlıses'in başından geçenler, İbrahim Tatlıses'in yaşadıkları her zaman haber değeri taşımaktadır. Ahmet Tatlıses, İbrahim Tatlıses'in erkek evladı, iki erkek evladından biri ve <clears throat> bugün açıklamasında babam bana bunu taktırdı. Bakın açıklamasıyla ilgili babam İbrahim Tatlıses bir şeyler düşünmüş ve uygulamış. Kendisine saygı duyuyorum dedi. Gayet sakin. Bana bunu niye taktırdı? Bana bunu taktıramaz, yapamaz, edemez. Hiç böyle bir şey yok. Gayet sakin, masa başına geçmiş video çekiyor Ahmet Tatlıses. Aslında bundan bir yıl önce Harbiye konserine çağrılmıştım. Kendisinin isteğiyle gittim. Ondan bir sene önce malumunuz bir kaza olmuştu. Bu Bodrum'daki kazadan bahsediyor. Dağ yolunda Yalıkavak'a inerken o minibüs, VIP minibüste şarampole yuvarlanmıştı İbrahim Tatlıses. Yağmur yağdığı için, yerler kaygan olduğu için şoförü aracı yuvarlamıştı. Bir sene önce malum bir kaza olmuştu. Oraya da çağrılınca oraya da gitmiştim. Sonra kalp ameliyatı olduğunda orada bulundum. Yanında bulunmamı istedi, saygı duydum. Bir seneye yakındır aslında hiç görüşmüyoruz. Babasıyla bir seneye yakındır görüşmediğini söylüyor. Ne telefon ne mesajlaşma yok. Hiçbir haberleşme yok. Tamamen artık kopuk gibiyiz. Ya bu adam seninle bir senedir görüşmüyorsa İbrahim Tatlıses nasıl tehdit etsin seni? Nasıl sana baskı kursun? Nasıl seni rahatsız etsin? Bu mahkeme bu kararı verdi ama vermesi için mahkemeye ne dedin sen? Oğlum beni tehdit mi ediyor dedin. Diyor ki ben bir senedir telefonla irtibat kurmadım babamla, mesajlaşmadım. Bu kayıtlardan belli olur zaten arandım mı aranmadım mı? Hiçbir haberleşme yok diyor Ahmet Tatlıses. Tamamen artık kopuk gibiyiz. Saygı duyuyorum. Onun kendi yaşantısı var, benim de bir yaşantım var. Ben de bir aile babasıyım diyor Ahmet Tatlıses. Babası Ahmet Tatlıses'e elektronik kelepçe taktırdı biliyorsunuz. Ben 50 yıldır, 49 yıldır magazin gazetecisiyim. Allah izin verirse yarım asır devireceğiz inşallah. Hiç hayatımda böyle bir şey şahit olmadım. Hiçbir ünlünün oğluna, bir yakınına elektronik kelepçe taktırdığını hiç ilk defa şahit oluyorum. Bir yaşıma daha girdim. Böyle bir kelepçe mevzusu çıktı diyor Ahmet Tatlıses. Çağrıldım gittim, ne deniyorsa tamamdır dedim. Çocuktaki kabullenmeye baksanıza. Çağrıldım gittim dediği yer herhalde polis. Çağrıldım gittim, ne deniyorsa tamamdır. Sana kelepçe takacağız. Mahkeme böyle bir karar vermiş demişler. Tamam demiş. Baban şikayetçi olmuş. Tamam demiş. Kelepçemizi taktılar ayağımıza. Bir alet veriyorlar. 3000 metre yani 3 kilometre, 3 kilometre kimse kimseye yaklaşmayacak. Aslında kendisi İzmir'de, ben İstanbul'da yaşıyorum. Bir yaklaşma durumu yok. Ama böyle de bir karar alındı. Bu arada bu kelepçe aslında kadınlarımıza zarar verilmek isteyenlere takılsın. Bu söz bana ait arkadaşlar. Bilal Özcan Official Instagram adresime bakarsanız 2 gün önce bir video çektim. Ahmet Tatlıses'in takılan kelepçe aslında İbrahim Tatlıses'i korumak için takılan bu kelepçe kadınlarımız için kullanılsın. Kadınlarımızı korumak için onları tehdit eden erkeklere takılsın. Onlara şiddet uygulamak isteyen erkeklere takılsın. Kadınlarımız uzaklaştırma kararı için başvuruyorlar. Uzaklaştırma kararı aldırıyorlar savcılıktan, mahkemeden. Fakat kardeşler, Dostlar, arkadaşlar, kadınlarımız uzaklaştırma kararı aldırdığı halde bu bazı caniler onları takip ediyorlar yine de. Onları yine de takip ediyorlar, yine de yaklaşıyorlar. Onları yine de ya sokakta kıstırıyorlar ya evlerine giriyorlar. Kadınlarımızın hayatına son veriyorlar. Maalesef uzaklaştırma kararı olduğu halde kadınlar şikayet ediyorlar. Bak uzaklaştırma kararını çiğnedi. Polis arıyor uzaklaştırma kararını çiğneyen zanlıyı her yerde yakalasa hapse atacak çünkü 3 gün suç, 3 gün cezası var, hapis cezası var. Uzaklaştırma kararına uymazsan, yaklaşırsan kadına 3 gün hapse atacak. Kaçıyorlar yakalanmamak için ve sonra da kadını bir yerde kıstırıp hayatına son veriyorlar maalesef. Eğer kadınlarda dedim, bu çektiğim videoda Bilal Özcan Official'da yayınladım. İbrahim Tatlıses'in oğluna taktırdığı bu kelepçeyi kadınlarımızı rahatsız eden, uzaklaştırma kararı aldıran kadınlarımızı rahatsız eden erkeklere takarsanız, o erkek kadınlara yaklaşmaya başladığı zaman o alet öter. Kumandasını kadına veriyor çünkü. İbrahim Tatlıses'in kumandasını, Ahmet Tatlıses'e takılan kelepçenin kumandasını İbrahim Tatlıses'e verdiler. Oğlun sana yaklaşırsa öter, hemen bizi ara geliriz polis. Kadınlarımıza yapın bu güzelliği diye video çektim. Ahmet Tatlıses diyor ki, kadınlarımız korunsun diyor. Benim dediğimi destekliyor. Seyretmiş benim videomu. Bir yaklaşma durumu yok. Ama böyle bir karar alındı. Bu kelepçe aslında kadınlarımıza zarar vermek isteyenlere takılsın. Bu kelepçenin yayılmasını isterim. Korku içinde yaşayan kadınlara zarar vermek isteyenlere takılsın diyor. Kadınlara zarar vermek isteyenlere takılmalı diyor. Ben kimseye zarar vermeyeceğim diyor. Ben ne zarar vereceğim diyor. Ben babamı aramadım zaten diyor adam. Bir de yıldır aramıyorum zaten. Mesaj da yollamamışım diyor. Ama babam bana bunu taktırdı diyor. Ya İbrahim Tatlıses ya. İnsan evladına bunu yapar mı ya? Seni bir yıldır aramıyormuş ya. İbrahim Tatlıses, senin de bağlanıp bana cevap verme hakkın var. 3,5-4 yıldır dava sürecindeyiz. Babasıyla dava sürecinde. 4 sene evvel Beyaz Magazin'e bağlandığında babası 45 dakika telefonda konuştuk babasıyla yayında. Orada oğluna 7, bu Ahmet Tatlı'ya 7 iş kurduğunu, 7'yi de 7'sini de batırdığını, ondan sonra kendisinin özel hayatına müdahale ettiklerini, annesi Adalet Hanım'la beraber, İbrahim Tatlıses'in ilk eşi, bir hanımla beraberdi İbrahim Tatlıses, genç bir kadınla beraberdi o zaman. Yardımcım diyordu herkese, 22-23 yaşında.
Onunla birlikte olmasına karşı çıktıklarını söylüyordu İbrahim Tatlıses. Ahmet Tatlı'nın. Onlara inat nikah yapacağım filan dedi telefonda. Ona ev de alacağım, araba da alacağım filan dedi telefonda. O telefon bağlantısından sonra Ahmet Tatlıses dava açtı. Babasının vasisi olmak için. Babasının parasını, banka hesaplarını, ondan sonra tapularını, malını, mülkünü etrafına dağıtacağını ileri sürerek, akli melekesinin yerinde olmadığını ileri sürerek dava açmıştı. Bu dava aslında mal mülk davası değil diyor Ahmet Tatlıses. Bakın bu yanlış anlaşılıyor. Malı koruma, kardeşleri, ailemi koruma davasıdır bu diyor. Hatırlar mısınız diyor, benim söylediğimi söylüyor. Bütün malını mülkünü 22 yaşında bir kıza bırakacağım diyerekten yola çıkılmış bir dava diyor. İşte bizim programda söylemişti. Nasıl olur da 7 tane çocuğu olan bir insanın bu tür bir şeyi yapması mümkün olur diyor. Bana yanlış geldi diyor. Benim bile 3 tane torunum var. Ben aileme, kardeşlerime koruma amaçlı bir dava açtım. Biraz kalan bir şeyi koruyorum diyor. Çoğu gitti demek istiyor, biraz kalan. İnsanlar kendi kendilerine bilmeden yazıp çiziyorlar. Benim gözüm babamın parasında değil diyor. Bir mallar sayılıyor diyor sosyal medyada, basında diyor Ahmet Tatlıses. Televizyonlar, radyolar, İbrahim Tatlıses TV vardı, İbrahim Tatlıses radyosu vardı. Otobüs firması Tatlıses Turizm vardı. Tekstil firması vardı. Derya Hanım başındaydı, Derya Tuna. Oğlu İdo'nun annesi. Derya Tuna ile İbrahim Tatlıses hiçbir zaman evlenmedi. Bunu da söyleyeyim. Bazı yerlerde evlenip boşandığı yazıyor. Asla, nikahsız karısıydı. Tekstil firması, oteller, Kuşadası'nda oteller, evler, Bodrum'da 48 daire filan. Bunların hiçbiri yok. Bunların hiçbiri kalmadı diyor. Hani zamanında vardı ama artık kalmadı diyor. Bitti mi İbrahim Tatlıses'in parası ya? Tabii ki hiçbirimiz zorda değiliz. Yani evlatları, 7 evlat. Ben kendi işimde gücümdeyim. Kendisi İbrahim Tatlıses'in oğlu. Lahmacun, çiğ köfte işi yapıyor. Çiğ köfte dükkanları var. Ben 14 yaşından beri yanındayım. 30 yıl babamla bir yol gittik. Ben 14 yaşından beri yanındayım, babamın yanındayım. 30 yıl babamla bir yol gittik. Babasının 30 sene korumalığını yaptı her yerde. Başına bir olay geldi, bu vurulduğu olay. 3-4 sene yurt dışında, Ankara'da, İstanbul'da kendisine bakmakla geçti.
Yine yanındaydı Ahmet Tatlıses. Çok şükür iyileşti. Bizlere gerek kalmadı. Sanırım öyle düşündü. İnsanlar etrafında oldu. Bazı şeyler var. Ben başka bir yerde yaşıyorum gibi. Kendileri başka bir yerde yaşıyorlar. Aslında bunların hepsini konuşmak isterim ama üstü kapalı konuşuyorum. Çünkü gördüğüm örf, adet, saygı, annemden gördüğüm edep beni çok konuşturmuyor. Herhalde babasının aleyhinde konuşmak istemiyor bildiklerini. Bu arada beğen yaparsanız memnun olurum arkadaşlar. Sizlerin beğeni yapmanız, sizlerin abone olmanız bize güç veriyor. Bu videoyu sadece İbrahim Tatlıses ve oğlu Ahmet Tatlıses'in bu kavgasına ve bu gelişmelere, bu kelepçe, elektronik kelepçe olayına özgü çekiyorum arkadaşlar. İbrahim Tatlıses'in aşkları, İbrahim Tatlıses'in kadınları, İbrahim Tatlıses'in parasını har vurup harman savurması kimsenin derdi değildir diyenlere de katılıyorum, kendi hayatı. Ama evlatlarını da düşünmek zorunda. Parasını harcarken de elindekini kurda kuşa kaptırmaması gerekiyor. Yani 22 yaşındaki kızlara apartman dairesi falan almaması gerekiyor. Evet ama yine de bir evlat olarak bazı şeylere üzülüyorum. Evet kahroluyorum. Evet sabır, evet var. Bende diyor Eyüp peygamber sabrı var diyor. Çok da fazla detaya girmek istemiyorum. Bugüne kadar herhangi bir tapu, dükkan, iş, arsa, arazi benim üstüme yapılmadı diyor. Ben normalde %10 şirket ortaklarındanım diyor ve kendisi babam şirket başkanıydı. Ben başkan yardımcısı olarak 18 sene işletmecilik yaptım. 24 yıldır gıda sektöründeyim. Tatlıses yazdığını gördüğünüz zaman o restoranların aslında işletmecisi, çalıştıranı bendim diyor. Perde arkasında hep ben vardım diyor. Perde önünde İbrahim Tatlıses görünüyordu diyor. Ama aslında işi yapanı bendim diyor. Çok şeyde olan bendim ama bugüne kadar hiç konuşmadım. Aslında eski videolara falan baksanız konserlerde falan hep ben varım diyor. Ama diyor ben diyor hiçbir zaman kameranın önünde olmak istemedim. Şu mal mülk konusu yeter ya. Size verildi doymadınız mı diye bana yazıyorlar diyor. Vallahi billahi bilmiyorum bana ne verildi diyor Ahmet Tatlıses. Bir tane bile bir şey verildiğini ispatlanırsa bu yaşıma kadar diyor, aynen ben onu ispatlayana vereceğim diyor. Evet bir şey verildi, soy isim verildi. Onu nasıl taşıdığımı bir Allah biliyor, bir ben biliyorum. Yükü ağır olanın sırtı yere gelmez. Ben Ahmet Tatlıses olarak soy ismi taşıdığıma inanıyorum ve yine yine söylüyorum. Evlenmiş, Evlermiş, arabalarmış, mal mülkmüş, asla bana böyle bir şey verilmedi diyor. Yani alan almıştır diyor. Bugüne kadar diyor İbrahim Tatlıses'in malından, mülkünden alan almıştır. Giden gitmiştir, yaşayan yaşamıştır, yaşıyordur hala. Bir şey demiyorum onlara diyor. Ama bu konu artık çok üst üste abartıldı ve ben hiç konuşmadım. Hiç konuşmadığım için insanlarda haklı yere bir algı oluşabiliyor. Bak babasının malında mülkünde gözü. Ama hiç sanıldığı gibi değil. Bu dava mal mülk davası değil. Tamamen ailemin etrafındaki insanlardan koruma davasıdır. Ama maalesef bir takım kararlar alınıyor ve ben de buna saygı duyuyorum. Yani bu mahkemenin aldığı elektronik kelepçe takma kararı. Seven var, sevmeyen var. Allah razı olsun diyorum. Ben sütüme göre konuşuyorum, saygılar. Evet, babasının kendisine şu anda karşı çıkmasının nedeni Ahmet Tatlıses'in babasının malına, mülküne tedbir koydurması. Herhalde geçineceği kadar İbrahim Tatlıses para alabiliyor banka hesaplarında. Malını, mülkünü herhalde şu anda satamıyor, kiraya veremiyor. Çünkü dava süreci var ve İbrahim Tatlıses'in bir tedbir var mahkemenin uyguladığı, anladığım kadarıyla malı mülkü banka hesapları üzerinde. Çünkü malını, mülkünü, banka hesaplarını yönetebilecek mi, yönetemeyecek mi? Akli durumu buna elverişli mi değil mi? Mahkeme sonunda buna karar vermiş olacak arkadaşlar. Hastanelerden alınan raporlar var. O raporlara yapılan itirazlar var. Bu süreç tamamlandığında İbrahim Tatlıses'e belki de vasi atanacak. Vasi ne demek? Onun adına resmi işlemleri yapabilecek olan sağlıklı kişi atanacak. Belki de Ahmet Tatlı oğluna verilecek mahkeme kararıyla bu yetki. Bilemiyoruz. Belki de diyecekler ki hadi be çekilin etrafından. Adamın akli dengesi yerinde, kendi kendine karar verebilir diyecek belki mahkeme. Daha mahkeme dava devam ediyor. Ama Ahmet Tatlı'nın bu yaptığı açıklama önemli. Bu konuda önemli. Çünkü Ahmet Tatlı bugüne kadar hiç konuşmadı. Ben de kendisiyle konuşmak için kendisine yazmıştım, mesaj yazmıştım bundan 3 sene evvel. Gel röportaj yapalım, konuşalım bu durumu Ahmet Bey anlat neler oluyor diye. O da konuşmaya hiç dönmemişti, geri dönmemişti. Hiçbir televizyon programına katılmadı. Herkes ondan konuşmak istedi, röportaj yapmak istedi. Hiç kimsenin davetine uymadı. Ama sonunda dayanamadı, bu açıklamaları yaptı. Dostlar, beğen yaparsanız memnun olurum. Biraz sonra bir video daha çekiyorum. Onu da izlerseniz bir canlı yayın daha yapacağım. Görüşmek üzere, sizleri seviyorum.